Değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Zeynep ile Sinem'in ortalardan kaybolmasıyla büyük panik yaşayan Nazlı, e, neyse ki bu panik kısa sürdü ve e, Zeynep ile Sinem ortaya çıktı. Oldukça rahatlayan Nazlı, e, Sinem'le Zeynep'in bu hareketlerinin sebebini öğrenecek. Bunun altında yine Meleğin olduğunu düşünen Nazlı e, şimdi kimseye bir şey demeyecek. Zeynep'in kendisine sorduğu sorulardan dolayı bu kanıya varan Nazlı e, şimdi daha dikkatli olacak Meleğe karşı. Zeynep'in sağlığına kavuşması için e, ikna edilmesi gerekiyor ve bu da Nazlı tarafından yapılacak. E, bundan dolayı da Melek adeta çıldıracak. Zeynep'in bu konuda ikna olmasını isteyenlerin başına e, Murat geliyor. Tabi Nazlı bunu başarınca Murat oldukça sevinecek. Melek hırçın davranışlarına ve kötülüklerine devam edecek. Meleğin tavırlarında hiçbir zaman değişiklik olmayacak ve e, bu kötü davranışlarına devam edecek ve bu da e, Murat'ın gözünde oldukça itibarsız kalacak. Oya cezaevinde kendisine yapılan kötülüklere boyun eğmedi ve e, bu da başına büyük bela oldu. E, şu anda yaralı ve e, hastaneye kaldırıldı ancak durumu iyi. Merhaba değerli izleyicilerimiz, Canım Annem dizisi tüm hızıyla devam ediyor. Nazlı'nın büyük başarıları Melek'te büyük travmalara yol açıyor. Büyük yalanlarla kendini Murat'ta sevdirmeye çalışan Melek e, hiç ummadığı yerde yalanları ortaya çıkacak. Bunlardan biri de e, Zeynep'ten kan alınırken Nazlı'nın ne kadar büyük bir iş başardığını gören doktor bunları e, tabii ki Murat'la paylaşacak. Murat bunları duyunca da e, Melek'in ne kadar e, büyük bir yalancı olduğu da ortaya çıkacak. Aslında Melek'in bu hamleleri Murat'ın gözünde pek de inandırıcı gelmiyor. Zeynep konusundaki bu başarıların çoğunun e, Nazlı'ya ait olduğunu zaten biliyor. Oya'yı tekrar cezaevine göndermek istemeyen Sümbül e, onu kaçırma girişiminde bulunacak. E, tabii ki bu e, öyle kolay olmayacak. Oya'nın bu durumundan dolayı büyük üzüntü içerisinde olan ikinci kişi de Kerem'dir. E, Kerem de e, Oya'yı kurtarmak için artık e, Yıldız'la anlaşmak zorundadır. Yıldız'ın tekliflerini kabul edecek olan Kerem e, Oya'yı e, cezaevine çıkarmak için e, büyük çaba harcayacaklar. Şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler dileriz.